Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. Ücretsiz çalışmalar ve his yüklemelerini paylaştığımız bir grubumuz. Aynı zamanda YouTube katıl üyelikleri açıldı. Bunları da inceleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Bunlara bakalım. Kılıç altılısıyla başladık. Şimdi kılıç altılısı genel olarak kişinin hayatındaki değişim ve dönüşümlerden alışmış olduğu ve sürekli bulunduğu ortamı geride bırakma isteğinden bahseder. Bu bir arkadaş ortamı olabilir, iş ortamı olabilir, çevresi olabilir. Genel olarak artık ona hizmet etmeyen kişilerden, ortamlardan uzaklaşmak istediği bir sürecin içerisinde. Buradaki gidiş, arkaya dönüp gitme durumu çoğu zaman mecburiyetten kaynaklı olur. Ama buradaki mecburiyet şöyle bir mecburiyet. Kişi bilir artık o toplumun, o topluluğun artık ona hizmet etmediğini, ona iyi gelmediğinin çok net farkındadır. Ancak o alışmış olduğu durumun içerisinden çıkmak zor gelir. Bu yüzden de biraz zorlayıcı bir süreçtir ama gerekli olduğunun da farkındadır. Çuluk ruhu olarak geldi oyuncu olun. Aslan metaforu cesaret ve güç, çalışkan ve çabalayan, insan kamil ve mürşit mertebesine ulaşan dedi. Şimdi burada genel olarak ortama çok ayak uydurabilen biri olmayabilir aklınızdaki kişi. Burada artık daha çok gelen duruma ya da yaşadığı durumlara ayak uydurması gerektiğinin farkına varan ve bazen onun için doğru olmasa bile bazı durumların ya da davranışların bunları da kabul etmesi gerektiğinin farkına varan bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki oyuncu olun kartı birazcık şey gibi, negatif gibi düşündürebilir ama burada daha çok şöyle, evet bu ortam ya da bu durum bana doğru gelmiyor ama bana doğru gelmek zorunda değil. Herkesin kendi seçimi dediği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Ve artık bu noktada daha net olması gereken, kendi istekleri doğrultusunda hareket etmek isteyen bir enerji olarak ortaya çıkıyor. Yani buradaki durumu şöyle özetleyebiliriz. Evet memnun değil, evet ona uygun olmadığını düşündüğü şeyler yaşanıyor olabilir. Ama evet bunu kabul ediyorum, görüyorum. Sadece ben bu alanda olmak, bu alanın içerisinde ya da bu durumların içerisinde olmak istemiyorum diyebilme cesaretini gösteren bir enerjide.
Şimdi devam edelim biraz. Ağır enerjiler var diyebiliriz. Şimdi burada bazılarınız için üçlü bir durumun içerisinde olabilir aklınızdaki kişi ya da böyle durumlara şahitlik etmek zorunda kalmış olabilir. Burada bir bağlılıktan bahseder bize. İstenilen bir bağlılık da olabilir, istenilmeyen bir bağlılık da olabilir. Ama buradaki sorumluluklar ya da genel durumu fark etmek, anlamak ve buradaki o dengeyi sağlamakla ilgili bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Karşısındaki durumlar biraz sıkıntılı bir durumun içerisinde aslında. Şimdi tehlikeli bir sürecin içerisinde ve bu tehlike biraz da işte o bizim tutku, ihtiras dediğimiz o hayvani diyelim, o dürtülerden kaynaklı olarak geliyor. Kendini tehlikede hissediyor olabilir. Bazıları için çevresindeki faktörler onu, yani ben negatife doğru çekiliyorum ya da yanlışa doğru çekiliyorum istemsizce dediği bir durumun içerisine getirmiş olabilir. Tutkularıyla sınandığı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ciddi bir iletişim kurma isteği var ama buradaki iletişim daha çok şunu hissettirdi. Projeksiyonla beraber şimdi aslında yaşadığı durum her neyse, yaşanan durum her ne olursa olsun kendi içindeki o karanlık tarafı gördüğünü ya da karşısında bir kişiyle problem yaşıyorsa o kişinin aslında onun en büyük korkularını ortaya çıkardığını gibi gibi durumları fark ettirdiğini ve buradaki iletişimin aslında kendi özüyle, kendisiyle olan bir iletişimin olduğunu söyleyebiliriz. Sıkıntılı bir sürecin içerisinde aslında bazen hani şey yaparız ya, ya ben sınanıyorum bu konuda deriz ya, böyle bir sınanmanın içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer buradaki o terk edip gitme durumu bu alanın doğru olmadığını düşünmekten kaynaklı olabilir. Buradan çıkma isteğini bize aktarıyor olabilir. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugünün enerjisinde aklınızdaki kişinin iş hayatında, sizinle ilişkisinde ve aileyle ilgili durumlarında neler olabilir? Yüksek enerjiler neler? Para sekizlisi, kupa kraliçesi, asılmış adam, aslan adam. Şimdi öncelikle iş hayatıyla ilgili baktığımızda iş hayatında daha çok böyle çabaladığı, yoğun olduğu bir sürecin içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Yaptığı iş her ne olursa olsun burada daha net ustalaşmaya başladığı bir sürecin içerisine doğru girdiğini söyleyebiliriz. Güzel bir enerji hakim iş hayatıyla ilgili baktığımızda. Şimdi para sekizlisi artık ustalaşmaktır. O işte çok iyi bir enerjiye kavuşmaktan bahseder bize. Bunun yanı sıra artık net adımlar atmaktan, biraz profesyonelleşmekten bahseder diyebiliriz. Aşk kartı ile beraber güzel bir enerji var. İş hayatında severek yaptığı bir iş olabilir ve bu işte ilerlemekle ilgili güzel adımlar atacak olabilir aklınızdaki kişi. Bunun yanı sıra Şimdi bazıları için de yalan kartıyla beraber iş ortamında çok da dürüst olmayan bazı şeyler çevrilmiş olabilir. Buna şahitlik etmiş olabilir. Ya da bunlardan şüphelenmiş ve şu an bu durumların ortaya çıkması söz konusu olabilir. Şimdi ne olursa olsun burada iş hayatında yaşanılan durum onun için hayrına olacak diyebiliriz. Burada ortaya çıkan bazı durumlar onun yaptığı işin ne kadar kıymetli olduğunu gösterecek olabilir. Onun ne kadar bu işte iyi olduğunu gösterecek olabilir. Ve bu işe ya da bu iş yerine daha böyle sevgiyle bağlanacak olabilir. Bazıları için de burada iş hayatıyla ilgili bu işi sevdiğini düşünüyor olabilir. Bu işe çok bağlı olduğunu düşünebilir ama bazen de burada kendini kandırdığı bir durumun içerisinde olduğunu, iş hayatıyla ilgili bazı şeyleri görmezden geldiği ya da öyleymiş gibi yaptığını fark edecek de olabilir. Şimdi bunları dinlerken şu açıdan da bakmanızda fayda var. Şimdi burada gelen her bilgi karşınızdaki kişinin hayatında olan her şey ya da çevrenizdeki insanların hayatında olan her şey özellikle sizde farklı bir anlam ifade ediyorsa, bir duygu oluşturuyorsa, farklı bir his oluşturuyorsa sizin alanınızda da böyle enerjiler, durumlar, duygular, bastırılmış şeyler olabilir. Bu şekilde de dinlerseniz kendinizle ilgili de ciddi artılar elde etmiş olabilirsiniz. Örneğin iş hayatıyla ilgili burada duyduğunuz bu durumla beraber belki bazılarınız kendi iş hayatınızla ilgili ya ben de bir şeyleri görmezden mi geliyorum acaba? Ya da iş hayatımda neyi görmezden geliyorum ya da sevgiyle bağlı mıyım gibi gibi sorular sordurtabilir sistem size. Şimdi sizin arasında neler olabilir dediğimizde Kupa Kraliçesi, mutluluk ve yılan kartı. Şimdi genel olarak ikili ilişkinizde aranızı bozan kişilerin ve durumların olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ama burada her ne olursa olsun birbirinize kırıcı şekilde davranmış da olabilirsiniz. Çevrenizde ilişkiyi etkileyen farklı kişiler de olabilir. Ama genel olarak baktığımızda duygusal olarak bağınızın kuvvetli olduğuna inanan bir aklınızdaki kişi var. Hiç görüşmüyor bile olabilirsiniz ama birbirinizi hissettiğinizi düşünen ve hala birbirinize karşı özellikle hiç görüşmüyorsanız da bağınızın devam ettiğine inanan bir aklınızdaki kişi var. Kupa Kraliçesi, işte kupalar zaten duygulardan bahseder ya genel manada baktığımızda da. Kupa Kraliçesi de sevgi dolu sihirli bir dönemden, kendini dinleme süreçlerinden ve sezgilere yönelme durumlarından bahseder bize. Burada daha çok şunu hissettirdi. Özellikle sorun yaşıyorsanız her ne olursa olsun burada evet sorunlar yaşıyoruz, belki birbirimizi kırdık vesaire vesaire bu tarz düşünceler de olabilir aklınızdaki kişi ama sizin onu sevdiğinizi hisseden bir enerjisi var. Yani Bu şöyle bile olabilir. Şimdi bazen birçok tanıma çok fazla takılabiliyoruz ya. Şimdi burada bir kişiyi düşünüyor olmanız gerçekten kalpten o frekansla isteğiniz uyumlanırsa, kalbinizdeki frekansla karşınızdaki kişiye bu hissiyatı aktarabilirsiniz. Yani siz birini düşündüğünüzde ve yüksek bir enerjide bunu hissedip düşündüğünüzde karşınızdaki kişi de bu duyguları hisseder. Burada birazcık böyle bir durum var. Onu özlediğinizi ya da onu sevdiğinizi hissettiriyor olabilirsiniz uzaktan da olsa. Ve bu ona huzur getiriyor diyebilirim. Şimdi aile hayatı ile ilgili neler olabilir dediğimizde bu alan birazcık sıkıntılı görünüyor şu an için. Asılmış adam, acı çekmek ve affetmek. Şimdi aile içerisinde çok ciddi şekilde sorunlar yaşanmış olabilir. Kırıcı olayların yaşandığı bir süreçten geçilmiş olabilir. Şu an daha çok sessiz kalmayı tercih eden bir aklınızdaki kişi var. Büyük resmi görmeye çalışan, sorunları çözebilmek adına farklı bir bakış açısı getirmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Ne kadar zor bir süreçten geçmiş olurlarsa olsunlar, buradaki affetme kartıyla beraber genel bir kabule geçmiş bir aklınızdaki kişi var diyebilirim. Şimdi ilk kartlara bakarsak genel enerjideki o kılıç altılısıyla beraber bir de dedik ya çuluk ruhundaki o oyuncu olun kartıyla. Şimdi buradaki enerji daha çok aile olarak hissettirdi. Ailede ne yaşanmış olursa olsun haklı haksız diye gözetmeden aklınızdaki kişi bir şeyleri kabule geçmiş diyebilirim. Evet bunu yaşadık. Evet beni kırdı, bana haksızlık yaptılar, işte şöyle oldu böyle oldu. Ama işte ailemdir, affediyorum diyor. Ama burada şöyle bir artı var ki bence güzel bir bakış açısı bu. Umarım buraya devam ettirebilir. Şimdi bakın hayatınızda size mutsuzluk getiren, sizin hakkınızda kötü konuşan, enerjinizi sömüren, size katkı sağlamayan, burada çıkar olarak söylemiyorum, karşılıklı enerjisel olarak sizi geriye çeken kişiler varsa lütfen burada işte o benim annem, babam, bilmem neyim, şuyum buyum, bu düşünceden çıkın. Çünkü çok değerlisiniz. Her insan çok değerli. Herkes öncelikle kendi kıymetini bilmek zorunda. Sizin kıymetinizi bilmeyen insanlar da etrafınızda varsa zaten size kendi içinizdeki değersizlik duygunuzu göstermek adına hayatınıza girmiştir. Ya da sınırlarınızı çizebilmeniz adına bazılarınız için girmiştir. Bu noktada o sınavları geçebilmemiz için bu durumu fark etmemiz gerekir. Şimdi karşınızdaki kişi size değersizlik hissettiriyorsa örneğin değersizlik duygunuzu şifalandırmanız gerekir. Siz değersizlik duygunuzu şifalandırdığınızda bu kişiler zaten sizinle aynı frekansa ulaşamazsa sizin hayatınızdan çıkar giderler. Ailedir nasıl çıkacak derseniz tabii ki tamamen çıkarmazsınız ama iletişiminiz daha azalır. Size etki etmemeye başlarlar. Yani size artık değersizlik duygusunu aktaramazlar.
Ya da sınırlarınızı çizmeyi öğrenmeniz gerekiyorsa, sınavınız buysa, bu yüzden böyle insanlar varsa etrafınızda, bu alanda da çok güzel değerlendirip evet sen benim şuyumsun buyumsun ama ben çok değerliyim ve ben iyi niyetli bir şekilde yaklaşsam da bu iyi niyeti senden göremiyorum. O yüzden seni seviyorum diyebilirsiniz. İşte sana işte öfkeli değilim, kızgın değilim ama gerekli sınırı çizmemiz gerekiyor. Yani bunu karşınızdaki kişiye söylemeseniz bile kendi içinizde bunu söylemeniz gerekir. O sınırları çizebilmelisiniz. İnsanların sizin kul hakkınıza girmesine izin vermemeniz gerekiyor. Birçoğumuzun sınavı bu. Burada tabii ki yetiştiriliş şekillerimiz, genel olarak kültürel yapımızda da bazı şeyler bu tarz durumlara karşı ters geliyor olabilir ama unutmamanız gereken şey bu hayat sizin hayatınız. Bu hayata yalnız geldik ve yalnız gideceğiz. Kimse için, hele ki inanç olarak genel o toplumumuzdaki o inanca sahipseniz eğer, benim için her şey kabul. Burada bir dini bir şey yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama genel olarak inanç olarak baktığımızda biz öbür dünyaya gidip de bu dünyada yaşadığımız şeylerin hesabını vereceksek eğer, kimse size şunu söylemeyecek. İşte o kötüydü, o yüzden sen bunu yaptın demeyecek ya da o öyleydi, bu böyleydi değil. Herkes ne yaptıysa kendinden sorumlu. İbadetini yapan da kendinden sorumlu, yapmayan da. Kendine göre doğru yolda olan da, yanlış yolda olan da. Herkes kendinden sorumlu. Bize geçip de annen baban niye bunu yapmadı, sen niye bu yola onu sokmadın demeyecek kimse. Yani haddimi aşmak istemiyorum, yanlış bir şey de aktarmak istemiyorum ama şimdi burada lütfen bu ayrımı güzel yapmak gerekiyor. Saygı duyulmalı, bunu kabulüm ama sınırlarımızı çizmemiz gerekiyor. Saygıyı sunsak bile haddini bilmeyen, sınırını bilmeyen, sizi aşağı çekmeye çalışan insanlar varsa dur demek göreviniz. Belki de en büyük karmanız bu. Lütfen bu açıdan bakın. Aklınızdaki kişinin de şu an yaptığı bu diyebilirim. Ama karşınızda böyle bir duruma şahitlik ediyorsanız burada kendi hayatınızda da bu alana çok net bir şekilde bakmanız gerektiğini söyleyebilirim. Devam edelim. Şimdi aklınızdaki kişinin genel olarak hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir? Bunlara bakalım hemen. Bu hayat yolculuğunda her şey bize kendi içimizdeki güzellikleri gösterebilmek adına gerçekleşiyor. Lütfen bunu unutmayın.
Buradaki birçok kavram farklı geliyor olabilir ama şöyle söyleyebilirim. Şimdi yalnızlık olarak aktardık ya. Evet, yalnızlık duygunuz olabilir, yalnızlık korkunuz olabilir. Şimdi bu noktalarda da herkes kendi hayatına ve kendi kalbine göre değerlendirme yapmak zorunda. Şimdi yalnızlık duygusuyla ilgili çalışma yapan bir kişinin ya da sınırlarını çizmeye çalışan bir kişinin hayatındaki birçok kişinin böyle ayrışmaya başladığını, daha da böyle yalnız kaldığını görürsünüz ya da deneyimliyorsunuzdur. Şimdi bu noktada bazılarımız için de bugün birazcık şey gibi oldu ama demek ki bu bilgi akması gerekiyormuş, öyle söyleyeyim. Hoşuna giden alsın, kabul etsin. Kimden geliyor olursa olsun bilgi, kalbinize sorun. Bu bana uyuyor mu? Bu benim için doğru mu diye. Şimdi bu noktada genel olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Neye inanıyor olursanız olun. Yaratıcı, Allah, Tanrı, evren, her ne diyorsanız. Hiç fark etmiyor. Etiketlemeler önemli değil. Önemli olan özdeki o sevgi ve bağlılık duygusu. Şimdi bence, bu noktada hiçbir zaman yalnız olmadığımızı hatırlamamız gerekiyor. Ve böyle durumlarda daha çok aslında sistemin size sen yalnız değilsin, hatırla, beni hatırla dediğini unutmamak gerekiyor. Özellikle kendinizi çok yalnız hissediyorsanız, hatta çaresiz hissediyorsanız, özelden o kadar çok yazılıyor ki çaresizlik duygusuyla, bakın ilk sığınacağınız yer kendi inancınıza göre o büyük güç olmalı. İnsanlar değil. Yalvarırım bana yardım et kelimesini insanlara sunmamalısınız. Burada açıp elleriniz ya da kendi istekleriniz doğrultusunda Rabbim, büyük güç, evren ne diyorsanız fark etmiyor. Doğru yolu görebilmeye niyet ediyorum deyin. Bu tarz özellikle zorlayıcı süreçlerde manevi tarafla bağlantı kurmanız gerektiğinin hatırlatıldığını unutmayın. Hepimiz çaresizlik duygusunu yaşıyoruz. Buradaki duyguları yok saymak değil, yanlış anlaşılmasın. Ve şunu da düzeltelim. Birçok kişide bu anlayış var. Bakın spiritüel bir alana girdiyseniz, manevi olarak farklı bir bakış açısı getirmeye ve algılamaya başladıysanız, bu kişilerin hayatında bu alana girdiğinizde zaten o yolda yürümeye başladığınızda hep ayağınıza bir taş gelir. O taşı görürsünüz, tanımlarsınız, alırsınız, koyarsınız kenara. Biraz daha yürürsünüz, bir taş daha gelir. Bu böyledir. Domino etkisi gibi sürekli ilerlersiniz ve sürekli karşınıza bir şeyler çıkar. Bu tarz alanlarda ilerlediğiniz ya da bu tarz alanlarla ilgilendiğiniz diye mükemmel ötesi bir hayat şöyle olur. Sorunsuz değildir ama o mükemmel hayatı şöyle yaratırsınız. Aa evet bak bu sorun çıktı karşıma. Ben burada neyi görmeliyim? Neyi şifalandırmalıyım?
Bunu görürsünüz. Ya da çok zorlayıcı durumlarda kabule geçmeyi hatırlarsınız. Kabul, Rabbim senden gelen kabulüm dersiniz ve bütün yollar açılmaya başlar. O yollar açılır ama yürüdüğünüz yol açılır. Tekrar başka bir sorun yine karşınıza çıkar. Böyle böyle unuttuğumuz bilgileri tekrar hatırlarız. Özümüzde tekrar iletişime geçeriz. O güzel enerjilerle iletişime geçtikçe daha çok farkındalığımız artar. Önümüze sorunlar ya da olaylar çıkmaya devam edecek. Bazen düştüğümüzü de düşüneceğiz. Bazen çok zor gelecek. Bazen ilerlemekte zorlanacağız. Geriye gittiğimizi düşüneceğiz. Ama emin olun o geriye gittiğinizi düşünme durumu bile daha hızlı ilerleyebilmek adına gerçekleştirilecek. Gelen her şeyi kabule geçmek çok çok kıymetli. Çünkü siz kabule geçtiğinizde sistem bolluğu, bereketi, huzuru size akıtacak. Unutmayın ama özellikle bu alanda olan arkadaşlarım hemen şeye düşebiliyor. Ya ben bunu yapmıştım, neden tekrar bu sorun çıktı? Böyle bakmak size katkı sağlamaz. Burada ha, ben bu sorunu çalışmıştım. Bazılarımız aa bak ben atlatmışım bu durumu diyebilir. Bazıları da ya ben bunu çalışmıştım ama bak şimdi farklı bir konu gibi çıktı. İşte burada demek ki başka görmem gereken bir şey var diyerek o alana yönelmenizi sağlamak içindir o olay. Bunu unutmayın. Çok konuştum. Devam. Şimdi bugün sizin hayatınızda neler olabilir? Güç, yılan ruhu ve elmasın ruhu geldi. Yılan bize zaten şifalanmadan bahseder. Elmasın ruhu diyor ki elmas sana içindeki derinliklerde yatan cevheri hatırlatıyor. Elmas gibi göz alıcı ve değerlisin. Aynı zamanda maddi konularda değişim ve yükseliş söz konusu dedi. Genel olarak günün enerjisinde kendi içinizdeki güçle karşı karşıya geldiğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. Bazılarınız bu gücün ne kadar değerli olduğunuzu size hatırlattığını fark edeceksiniz. Bazılarınız da burada o güç konusunda çünkü o gücü fark edebilmek ve doğru kullanabilmek çok önemli. Daha bunu tam olarak tanımlayamadıysanız öfke olarak da kendini gösterebilir. Ama burada her ne olursa olsun sizin şifanıza katkı sağlayacak. Hem kendi içinizdeki belki o gücü gösterecek, belki o öfkenin güce dönmesini sağlayabileceğiniz o şifa enerjisini ortaya çıkaracak. Ama her ne olursa olsun sizin katkınız olacak diyebilirim. Şimdi güvensizlik konuları çok ön planda olabilir. Size karşı yanlış yaptığını düşündüğünüz kişilerden intikam alma isteği içerisinde olabilirsiniz. Burada birazcık şey bir enerji var. O içinizdeki gücü pozitife mi kullanacaksınız, negatife mi? Bununla ilgili bir bazılarınıza mesaj var diyebilirim. Burada intikam gibi duygular gelirse ya da haksızlığa uğradığınızla ilgili düşünceler gelirse burayı güzel değerlendirmek gerekiyor. Öfkenin, kızgınlığın, intikam gibi negatif enerjilerin hayatınızdaki negatifliği arttıracağını unutmamak gerekiyor.
Ve işte bu hak etme konuları, bu aralar bu konuda çok çalışıyorum. İşte hakkımı alamıyorum, hak ettim, hak etmedim gibi gibi. Bu çok özel bir konu. Bu kelimeleri çok fazla dillendirmemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü emin olun ne oluyorsa hayrınıza oluyor. Göremediğimiz arka planda birçok şey var. O yüzden kabule geçmekte fayda var diyebilirim. Şimdi bazı şeyleri görmezden gelmiş olabilirsiniz bu zamana kadar. Birçok şeyi arka plana atmış olabilirsiniz. İşte görmedim, duymadım, bilmiyorum gibi gibi. Artık bir süredir bitmesi gereken bazı şeylere tutunup kalmış olabilirsiniz. Sistem artık diyor ki tamam, kendini kandırmaya devam edebilirsin ama artık bazı şeylerle yüzleşmek zorundasın. Bu süreç sana yaklaşıyor. Biraz burada şehvet konularıyla ilgili sizde de bu enerjiler var. Şehvet, aldatılma, güven, güvensizlik. Bu tür konularla ilgili yüzleştiğiniz bir sürece doğru girmek isteyen bir enerji olarak geliyorsunuz. Sizde yalan söylendiğini, arkanızdan işler çevrildiğini ve çok farklı bir tarafa doğru çekilmeye çalışıldığınıza dair bir inancınız olabilir. Burada şunu söyleyeceğim. Kartların tamamına baktığımızda genel olarak ciddi bir haksızlık durumuna uğratıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada daha çok benim hissettiğim sistem size diyor ki bak sana şunu da yaşattım, bunu da yaşattım, şu negatifliği de gördün. Sen ne yapacaksın? Pozitifi mi seçeceksin, negatifi mi? Bakın bu tür konularda şeye takılmamanız gerektiğine inanıyorum. Ama o hak etti. İşte bana bunları yapıyorlarsa ben susacak mıyım? O kadar çok yazılıyor ki bunlar. Hatta bana da kısarak <laughs> yazılıyor. Arkadaşlar her şeyi yapma kararı sizin. Yani ne yapıp yapmayacağınızın kararı sizin. Benim burada bir şey söylüyor olmam öyle olduğu anlamına da gelmez. Öyle yapın olarak da söylemiyorum. Ben burada gelen bilgiyi aktarıyorum. Siz hangisini seçerseniz kendi yolunu herkes kendi belirler. Kendi hayat planıyla. Ama burada örneğin gelen kartların bilgisi size diyor ki hadi ben seni sınıyorum. Hani kızıyorsun ya işte karşındaki insanlar kötü, şu bu. Sen neyi seçeceksin? Sen insanların iyiliğine ya da kötülüğüne göre mi iyi ya da kötü olmayı seçeceksin? Ya da ben iyiyim diyerek o kötü olarak adlandırdığın kişilerin karşısında dik bir şekilde durabilecek misin? Özellikle çok ciddi şekilde öfke duygusu içerisinde olan arkadaşlarım, bugün bunu sorun kendinize. Ne farkımız kalıyor ki o zaman? Bakın tekrar söylüyorum. Karşınızdaki kişiler çok canınızı yakmış olabilir, çok sıkıntılı süreçlerden sizi geçirmiş olabilir. Her şey kabulüm. Burada siz haksızsınız, o taraf haklı ya da herkesin yaptığı yanına kalsın gibi bir bakış açısıyla söylemiyorum. Sistem, ilahi düzende herkes hak ettiğini alır. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Biri sizin kul hakkınıza giriyorsa o kişi hakkımı helal ediyorum dese de, bakın dese bile sistem o kişiye yaptığının karşılığını verir.
Bunu lütfen unutmayın. Sizin hak helal etmeniz, etmemeniz, tabii ki ettiğinizde farklı bir enerjiyle ortaya çıkar ama etseniz de etmeseniz de sistem herkesin yaptığının karşılığını kendisine gösterir. Ama siz orada işte ben hakkımı helal etmiyorum ya da ben de aynı şeyi yapacağım dediğiniz noktada o zaman hem bir sürü sıkıntılı şey yaşamış olursunuz hem de siz o kişilere öyle davrandığınızda ya da farklı negatif şekilde davrandığınızda o negatif davranışın da karşılığını alırsınız. O zaman kim kazanmış oluyor sizin bakış açınızdan? Karşı taraf yaptı ama siz hem ondan kötülük gördünüz hem de sizin kendi hareketinizden dolayı negatif şeylerle karşı karşıya kaldınız. Bu kendi özünüze haksızlık değil mi? Bence böyle düşünmekte fayda var. Ama yine söylüyorum, herkesin kendi hayat planı. Burada gelen bilgi gelir, kabul eden eder, etmeyen etmez. Kimseyi takma dedi. Kışı bekle kartı geldi. Kış Peri Kraliçesi, niyetiniz herkesin iyiliği olduğu sürece en içten dileklerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır. Sevgi enerjisi ne kadar büyükse istekleriniz o kadar hızlı hayatınıza gelir. Lütfen sevgiden, ışıktan ayrılmayın. Ben her zaman şunu söylüyorum, bu şey değil. Herkesin içinde çok dolduğu, çok öfkelendiği, kızdığı, dayanamadım dediği noktalar tabii ki oluyor. Ama işte o noktada zaten iyi miyiz, kötü müyüz? Hani tırnak içinde söylüyorum iyiyi, kötüyü. Ya da bizim o etiketlendirdiğimiz, o kötü dediğimiz, negatif de dediğimiz insanlardan farkımızı gösterebileceğimiz alan bu. Zaten güzelliklerin içerisinde herkes güzel. Herkes iyi davranıyor. Ama negatifin içerisinde pozitif enerjide kalabilmek asıl olay değil mi? Bence böyle. Farklı düşünen arkadaşlarım <laughs> saygı çerçevesinde, emeğime de saygı göstererek yorum yapabilirler. Bu bilgileri genel ilahi düzen üzerindeki bilgiler üzerinden aktarıyorum arkadaşlar. Yani kabul edip etmememiz hiçbirimiz için çok bir şey ifade etmiyor açıkçası. Yer çekimi kuvveti gibi bu düzen var, bu yasa var ve gerçekleşiyor. İstediğimiz kadar diyelim ki yer çekimi yok. Bu düzen olduğu sürece o gerçekleşecek zaten. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Enerjisi tutmayan arkadaşlarım, hoşunuza gitmediyse sevgiyle sizi selamlıyorum. <laughs> Böyle söyleyeyim. Klasik bir tarot açılımı yapmaya niyet etmiyorum. Bu kanalın açılma niyeti, amacı burada spiritüel bilgileri de aktararak birbirimize aynalık edebilmek ve ışık olabilmek. Burada yani çok gereksiz bilgi var. Ben bunu istemiyordum. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Bana bunu söyle diyen arkadaşlarım enerjimiz tutmuyordur. Sevgiyle sizi başka kanallara uğurluyorum. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.